Bizden olan ve bizden olmayan, yani e, tarafımız ve düşman olan arasında bir ayrım var. Bu e, ceza hukukunda işte düşman ceza hukuku uygulamaları olarak karşımıza çıkıyor. Sadece Türkiye ile e, de değil. Ve şu oluyor, yani e, hani bizde de bunun aslında e, işte türk Büyük Sözleşmesi diye bir kitap var, ünlünün, e, Türk Ünlü'nün Türk-Türk Sözleşmesi kitabı var. Oradaki o çöp sözleşmesine bir şekilde dahil olamayan insanlar sistemde her zaman en negatif tepkilerle karşı karşıya kalabiliyorlar. İşte siyasi suçluların önemli bir kısmı da böyle. E, fakat biz siyasi suçluların arasında bile ayrım bile Yani bazı siyasi suçlular bizim sevdiğimiz siyasi suçlar oluyor. Onlara her türlü imkanla değerlendirebiliyoruz. Başka siyasi suçlar sevmediğimiz siyasi suçlar oluyor. Bir anda onlar her şeyin en alt seviyesinin indirilmiş oluyorlar. Bu gibi e, düzenlemelerde eğer yönetimin bu e, takdir yetkisine bir fen sübap mekanizması getirilmezse ve buna etkili başvuru yolları sağlanmazsa bu e, yönlendirmeye açık olma ihtimali taşıyan bu tepkiyi taşıyan düzenlemeler olabilir. Koşulu sıra verme meselesi dışında bir de denetimli serbestlik var. Denetimli serbestlik bizde koşulu salı verme hakkını kazan... Aa, çok özür dilerim. Koşulu salı ilgili bir değişiklik daha var. Ondan da bahsetmem lazım. Bu aslında güzel bir değişiklik. Benim, en azından e, karşı olmadığım bir değişiklik. Şöyle ki, koşulu salı vermeden sonra yani koşulu salı olan kişi koşulu salıverme süresi içinde yeni bir suç işlerse yeni işlediği suçun ağırlığına bakılmadan tekrar cezaevine almıyor ve suçu işlediği tarih ile e, hakkıyla serbest kalacağı tarih arasında geçireceği süreyi hapiste geçiriyor. Şimdi burada bir değişiklik yapıyorlar ve diyorlar ki hayır yeni işlediği suçun cezasıyla orantılı bir süreyi hapiste geçirecektir. Yeni işlediği suç çok ağır bir suç olmayabilir. Bir anda koşulu salıverme bir, e, koşulu salıvermede geçileceği 6 yıl ama işçiliği suç ve diyelim ki 6 aylık bir suç 6 yıl hapiste kalmasın 6 ayı iki kat çarpalım 1 yıl kalsın üstüne o 6 ayı yatsın ama yani e, daha kısa olabilecek bir süre hakkıyla tahmiye tarihini geçmeyecek. E, bu mantıklı çünkü e, yapılan ihlal ile ona karşı uyguladığımız yaptırımın orantılı olması lazım. O anlamda mantıklı bir şey. Denetimli serbestliğe gelecek olursak, denetimli serbestlikte 15 Temmuz'dan sonra kanunlarında kararnameyle getirilmiş bir hüküm vardı. Buna göre denetimli serbestlikten herkes aynı süreyle yararlanıyordu ve e, koşullu salı vermesine bir yıl veya daha az süre kalmış olan herkes otomatik olarak denetimli serbestliğe çıkartılıyordu. Açık cezaevine alınmış olsa olmasa veya buna hak kazanmış olsa olmasa hiçbir şey fark etmiyordu. Dolayısıyla kısa süreli hürriyeti bağlayıcı cezalarda hiç hapse girmeden hemen serbest kalmak söz konusu olabiliyor. Şimdi bu süre değiştirilmiştir, değiştirilmektedir ve bunun yerine e, cezaevinde koşulu salıverme öncesi kalacağı sürenin 5'te 4'ünü geçirme koşulu geliyor. Bazı daha korunan hükümlüler bakımından 5'te 3 olacak ama yani belli bir süreyi hapiste geçirmiş olmak gerekecek koşulu salı vermeden yararlanabilmek için. Ama burada şöyle bir şey geliyor. Birkaç tane af hükmü var. Ona gelecek olursak. Birincisi koşulu salı ilgili olarak bir yıllık süre 30 Mart öncesinde işlenen suçlar bakımından 3 yıl olarak uygulanacak ve bu 3 yıl otomatik uygulanacak. Dolayısıyla Koşulu salı vermesine 3 yıl veya daha az kalmış olan hükümlüler bu kanun çıktığı anda derhal serbest kalacaklar. Bunun tek istisnası burada e, istisna olarak öngörülmüş olan belli bazı suçlar. Evet cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar da bu istisna görülenlerin içinde, terör suçları bunun içinde. Dolayısıyla bunlar kalmayacak. Bunlar bir yıllık süreyle devam edecekler. Fakat... 30 Mart'tan sonra işlenen suçlar bakımında 5'te 4 e, hapiste geçirmek gerekecek ki denetimli serbestlikten yararlanılabilsin. Bu 5'te 4'ten sonraki kalan 5'te 1, 1 yıldan uzak uzun da olsa inen denetimli serbestlikten yararlanılabilecek. Yani şöyle bir şey, uzun süreli hapis cezaları bakımından lehe olan bir düzenleme ama kısa süreli hapis cezaları bakımından aleyhe olan bir düzenleme gelir ve özellikle terör propagandası gibi veya halkın ilişki ve düşmanlığa tahrik gibi e, kısa süreli iş cezası gerektiren ve genellikle e, işte gazetecilerin, muhaliflerin yargılandığı suçlikleri bakımından e, bu aleyhi düzenleme geçerli olacak. E, ama daha uzun süre, mesela yağma suçu bakımından bir anda daha erken koşul ve e, denetim serbestlikten yağlanma imkanı kişilere getirilmiş olacak. Bir dizi ah, da şurada var. Koşulu salıvermedeki daha e, lehe olan süreler derhal uygulanacak. Ama koşulu salıvermede bu bahsettiğimiz e, kurulum karar vermesi koşulu 1 Eylül 2020'den itibaren uygulanacak. Demek ki bu kanun yürürlüğe girdiği andan 1 Eylül 2020'ye kadar koşulu salı verme süresi gelen kişiler haklarında herhangi bir komisyon kararı olmadan otomatik olarak koşulu salı vermeden de yararlanabilecektir. Burada demek ki birkaç kademeli bir af düzenlemesiyle karşı karşıyayız. Bir, belli suçlar için en azından 3 yıllık da serbestlik. İkincisi, koşullu salı vermenin e, sürelerinin kısaltılması ama buna karşılık e, kurul kararının aranmaması için, aranmaması sebebiyle Eylül'e kadar gelen ikinci bir af kademesi ve üçüncü bir ara af kademesi olarak da şunu söyleyebiliriz. Bu sefer bütün suçlar bakımında 5'te 4'ü hapiste yatmış olan ama 5'te 1'i 1 yıldan uzun olan suçlular yani geri kalan 5'te 1'i 1 yıldan daha uzun olan suçlar devletin serbestlikten daha erken yararlanacaklar. Bu son halde istisna tutulmuş herhangi bir hükümde olmayacak. Bu af düzenlemelerinde, istisna tutulan hükümlerin arasında ilginç bir şekilde özel hayata veya hayat, özel hayatın gizliğine yönelik olan suçlar da var. E bunlar çok düşük cezalı suçlar. Neden kapsam dışında tutuluyorlar? E, herhalde bir bizlikleri var bu konuklar için ama yani bu konukta demin yağmanın konmaması gerçekten enteresan. Benim kanaatime göre zaten haf diye bir şeyin olmaması lazım. Yani bütün ceza hukukçuları da burada herhalde aynı görüştedir. Haf bir ceza hukuku sisteminin başına gelemeyecek en kötü şey. Çünkü bir cezanın caydırıcılığını sağlayan şey onun mutlaka uygulanacak olmasıdır. Uygulanmasındaki kesinliktir. Yoksa cezanın e, miktarı değildir. Siz 20 yıllık ceza da verecek olsanız, 30 yıllık ceza da verecek olsanız cezanın... E, 2 yıl olması ama mutlaka uygulanacak olması o 30 yıllık cezanın o olayların %20'sinde uygulanmasından daha e, caydırıcı bir durumdur. Üstelik af bizde 5 yılda bir oluyor. Bundan önceki 2016'da oldu. Bundan ondan önceki 2011'de oldu. Neredeyse 5 yılda biz biz bir af yapıyoruz. Ve bu artık bir beklenti oluşturuyor. Dolayısıyla bundan sonra suç işleyecek olan kişilerde hangi suç işlerlerse işlesinler akılların bir tarafında şu olacak. Aslında 5 yılda yeni bir af çıkar. Dolayısıyla ben bu suçu işlesem de o kadar da yatma. E tabi bu e, kişilerin hukuka olan güvenini ciddi olarak sarsıyor ve hukuk e, devleti mantığını, mantığıyla da asla bağdaşan bir şey değil. Cezaların miktarları arasındaki fark aslında kişiyi bir sonraki suçundan caydırmak için gereken bir şeydir. Yani belli yolda giden yani ...belli yolda giderek daha ağır suç işleyen kişileri daha ağır olan suç işlemekten caydırabilmek için bizim onun arasında bir ceza miktarı, farklılığı tutmamız gerekir. Yani cinsel saldırı çok ağır bir suçtur ama biz ona e, müebbet hapis ağırlaştırılmış müebbet veremeyiz. Çünkü eğer verirsek o kişinin mağduru öldürmemesi için bir sebep kalmaz. Dolayısıyla orada hala da bir caydırıcılığın söz konusu olabilmesi için yani ekonomideki e, azalan marjinal fayda mantığıyla bakacak olursak e, faizin elinden bu şeyi almamız gerekir. E, ona hala daha caydırıcı bir ceza verebiliyor olmamız gerekir. O yüzden cezalar arasında bir orantılılık kurarız. Ama bu caydırıcılık asıl her cezanın mutlaka infaz ediliyor olmasında kendisini gösterir. Yani bir kişi suçu işlemeden önce ben cezayı ya alırım ya almam, alırsam da ya yatarım ya yatmam diye bakıyorsa o suçu işlememesi için hiçbir sebep yok dedi. Hissetmişken bu koronavirüsle alakalı olarak aslında hapishane kapasitelerinin de göz önünde bulunduğu çünkü şu an bir emdi kadı ile cezayla kapasiteleri 9 bin Bir ama 300 bin nüfus olduğu da yok. Yani sadece bir hasta düzenlemesinin aslında tezahürdeki insan dedi. Kapasiteler katı alındığında pandemi karşısında konulmayacağına yönelik ve ummancak genel bir hafla sağlanabileceğine yönelik talepler de çok konusu. Ee, siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi şöyle, e, tabii ki e, bahsettiğim gibi mutlaka tutuklu ve hükümlülerin yaşam hakları ve e, sağlık hakları belirgin garantisi koruması altında. Ee, tabii bu garantiyi sağlayabilmesi için devletin bugün değil aslında bundan yıllar önceden beri bir takım şeyler yapıyor olması gerekiyordu. Ee, hapishanelerin bu kadar dolu olması e, birçok şey, faktörden kaynaklanıyor. Yani bunun içinde yani sosyoekonomik faktörler de var, İşte bahsettiğim gibi sürekli af çıkıyor olmasına da bir sürü davranışın suç olmaması gerektiği olması var bir sürü suç tipinin uygulamada insan haklarını e, şişe sayar şekilde uygulanması da var. Ama aynı zamanda e, devletin yüksek güvenlikli hastaneleri ve yüksek güvenlikli atıl hastanelerinin zamanını yapmamış olması da var. O yıllardır, yani 10 yıllardır e, şeyde bulunan yani ya sadece 2005 kanunları daha eskiden bile yapılması gereken hiç yapılmayan işte. Yani devlet infaz hiçbir zaman ciddiye almadı. Ve oradaki insanların yaşamını, sağlığını koruyacak, garanti altına alacak, o pozitif yükümlülüğünden kaynaklanacak önlemleri almadı. Şimdi bugün bir anda patlayan bir koronavirüs vakası karşı karşıyayız. Peki ne yapacağız? Yani olabildiğince burada bir insanları korumamız gerekiyor. Yalnızca oradaki tutuklu hükümleri değil, aynı zamanda çalışanları da korumamız gerekiyor. E, ne yapacağız? Af, tabii ki burada e, bir seçenek bence değil. Yani af dediğimizde cezanın infazını iptal etmek diye bir seçeneğimiz yok. Ama hastalık veya hastalık tehdidi cezanın infazının ertelenmesi için e, öngörülebilecek tedbirlerden biri. Ve bu konuda e, infaz kanunundaki hükümler genişletilebilir. Ve, nitekim hani genişletildiğinde görüyoruz. Ona ilişkin bazı değişiklikler de infaz kanununa getirilmiş vaziyette. Özellikle açık cezaevlerinde bu şekilde bulunan kişiler ki bu arada şöyle bir şey de olacak. Açık cezaevine ayrılacak kişiler artıyor ve açık cezaevden kişiler de böyle çok daha e, özgürce bu şey düzenlemesinden yararlanabiliyorlar. Salgın hastalık düzenlemesinden yararlanabiliyorlar. İzinli sayılacaklar ve e, hatta dahası dışarıda geçirdikleri süre hapiste e, geçirdik, geçirecekleri toplam süreden düşürecek gibi anlıyorum. Tam anlamıyorum gerçi ama çünkü çok karmaşık düzenlenmiş. Ama öyle anlaşılıyor. Dolayısıyla e, hani böyle bir yöntem gerçekten düşünülebilir. Çünkü o kişinin kendi tercihi değil dışarı çıkacak. Ama bu bir af değil. Bu bir e, izin olarak anlaşılması gereken bir şey. Şimdi burada yine devletin farklı pozitif yükümlülükleri arasındaki bir dengenin korunması söz konusu. Yani evet kişileri korumak için biz gerekirse e, çıkartmalıyız. Dışarıda infazlarını devam ettirecek önlemleri de ama almalıyız. Yani infazlarının dışarıda e, kalmasını da önüne geçmek durumundayız. Yani bunu bir serbestlik kaçmaya e, imkan sağlayacak bir şey veya e, birilerinde intikam almalarını sağlayacak bir yöntem olarak da kullanılmamalarını garanti altına almak ileri edelim. Evet yükümlülüğünde olan. Şey. Dolayısıyla e, bunu nasıl sağlayacak? Yani şimdiki ortamda devlet bunu sağlayabilir mi? Veya nasıl sağlayabilir? En azından buradaki dengenin düzgün bir şekilde kurulması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani biz serbest bırakalım onlar tekrar suç işler dersek işlesinler ondan sonra biz tekrar yakalayabiliyorsak yakalayalım. Bu doğru bir mantık değil bu koşullar altında. Mutlaka burada mağdurların, özellikle mağdurların e, korunması için gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor. Peki biraz daha sonuçlanık açısından söylüyorum Bu düzenlemelerle güçlüler ve tutuklar arasında <laughs> olabilir. Ee, şöyle ki, düzenlemeler nedense burada bu e, koronavirüs tedbirlerinden veya aftan, yani cezaevlerinin bulunduğu ortada, biz cezaevlerini boşaltmak istiyoruz, ne yapalım? Hükümlülerin şu kısmını dışarı e, bırakalım. Ve tutuklular ne olacak? Tutuklularla ilgili Hiçbir düzenleme yok. Sadece kozmetik nitelikte yine e, çocuğu olan tutuklularla ilgili anne anne tutuklularla ilgili bir e, düzenleme var. Halbuki de işte böyle kötü bir düzenleme, kötü öyle yanlış yapılmış bir düzenleme ki hiç konmasa bence daha iyi olacak bir düzenlemeydi. Çünkü zaten o şekilde uygulanması gereken bir şeyi Kanuna yazdığınız zaman sanki diğer hallerde. E, tutukluluğa devam edilmesi gerekiyormuş gibi bir anlam çıkıyor. Hayır, özel bir geçici madde ile mutlaka e, belli tutukluların veya belki bütün tutukluların hatta serbest kalmasını sağlayacak bir adli kontrol sisteminin getirilmesi gerekirdi. Yine adli kontrol sisteminin o kişinin tekrar suç işlemesine, yani tekrar suç işlemesinden de bahsediliyor Çünkü masumiyet karinesi var tutuklular hakkında o kişinin kaçmasın, kaçmasını, delilini kayartmasını engelleyecek şekilde bir adli kontrol sisteminin getirilmesi koşuluyla. Ve bu getirilebilir. Teknolojiden yararlanabiliriz, kişinin çıkmamasını sağlayabiliriz. Şimdiki vaziyette zaten biz de çıkamıyoruz. Dolayısıyla bunu getirilmemesi çok yanlış. Hükümlüler, haklarındaki ceza kesinleşmiş olan kişilerdir. Bazıları hakkında adli hatalar olmuş olabilir, bazıları haksız yere e, ...hapiste bulunuyor olabilir. Bazıları e, siyasi hükümlüdür. İşledikleri suçun... ...gerçekten suç olup olmaması gerektiğini biz tartışabiliriz. Değildir çoğu o şekilde. Ama tutuklular... ...masum insanlardır. Suç işlemediği... ...varsayılan insanlardır. Haklarında kesin hüküm olmadığı için. Dolayısıyla... ...öncelikle tutukluların çıkartılması... ...gerekir. Tutuklu ve... ...kürk... E, tutuklu sayısı benim bildiğim kadarıyla... ...yüzde üzerinde şu anda... ...hap... E, cezaevlerinde e, ama bazıları yüzde 30 diyor bazıları yüzde 50 diyor tam bir e, şey de bulamıyoruz e, sayı da bulamıyoruz çünkü adalet bakanlığı bu konuda eskiden istatistik yayınlardı artık yayınlamıyor en azından hükmen tutukluları ayıracağımız istatistikleri göremiyoruz dolayısıyla hani tahminen yüzde 35 yüzde 40 civarı en az bir tutuklu mefzusumuz var e, bu da hapishanelerin doluluk olanın ciddi anlamda düşürebilecek bir nüfustur. Öncelikle bunların kullanılması gerekirdi. Eğer koronavirüs nedeniyle özel bir geçici tedbir alınması söz konusu ise. Peki hocam yine koronavirüs nedeniyle yaşlı ya da sağlık korunması sebebiyle risk grubunda olan kişiler açısından etkilen düzenlemeler görüyor musunuz? Hayır. <gülüyor> Hayır. <gülüyor> Baktım özellikle yani. Hayır. Ee, şu var. Ee, yine koşullu salı vermeden yararlanacak olanlar bakımından e, hamile kadınlar, küçük çocuğu olan kadınlar e, veya evde infaz rejimi bakımından daha bir genişletme söz konusu. Evet yani nispeten risk grupları aran yararlanabilecek ama COVID ile ilgili özel e, izin düzenlemesinin içinde e, risk gruplarına ilişkin bir durum yok. T risk grupların burada kaçma riskinin daha düşük olduğunu da söylemek mümkün. Dolayısıyla bunların öncelikle yararlandırılması ile söz konusu olabilirdi. Bu da yapılmamış. Bu şekilde şey Şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani e, biz hep hükümlünün topluma yeniden kazandırılmasını amacı. İnfansın amacı rehabilitasyon ve topluma yeniden kazandırılmasını. Ama bizim ee, öncelikle toplum kavramını iyice oturtmamız gerekiyor. Yani toplum toplumun içindeki belli bir kesimin değerleri değildir. Toplum e, değerleri e, demokratik değerlerdir, katılımcı değerlerdir, çoğulcu değerlerdir. Bunları yerleştirmemiz gerekir. Bunları hem içeride hem dışarıda yerleştirmemiz gerekir. Dışarıda yerleştirmediğimiz zaman suçun işlenme olasılığını, özellikle şiddet suçlarında arttırılır. İçeride yerleştirmediğimiz zaman da veya vizitasyon diye bir şeyden söz etmemiz mümkün olmaz. Dolayısıyla işte bizim önce bu değerler üzerinde karar vermemiz ve bunun üzerine yepyeni bir infaz sistemi, ceza hukuku sistemi, hukuk sistemi, adalet sistemi konumamız gerekiyor. Bu şekilde kozmetik e, paylatif e, düzenlemelerin ben yarardan çok zarar getireceğini düşünüyorum. Yani COVID bağlamında olmasa da şey, buna ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederim Mehmet'im. Ben teşekkür ederim. Evet bugün biraz yeni infaz düzenlemeleri üzerine konuştuk. Bu düzenlemeler gerçekten COVID-19 bağlamında mı? COVID-19 bağlamında olmayan kısımlarıyla ne kadar eşitlikçi, ne kadar insan hakları ile uyumlu. biraz bunları değerlendirdik. Ee, bu Barış çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizimle birlikte olduğunuz bu sohbetle. Kendisiyle yüzüyoruz. Bir yere gelmeyi çok isteriz daha olan koşullarda. Hep